Zübük! Ömründe bir kez olsun şu camiye yolun düştü mü?
Biz elhamdülillah Müslümanız. Beş vakte beş daha katıp namazımızı evimizde kılarız. Müslüman kardeşlerim buna şahittir.
Duydunuz! Namaz evde de kılınır arkadaşlar. Ama çocuklar evde okuyamaz!
Susturun şu zındığı!
Merhaba, %100 kafada 72 ve karşımızda bir düzgün beşgen var. Sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı düzgün beşgeninde Ö'den katlanmış, TS boyunca ve TRV doğrusal olmuş. Ve bu doğrusallıktan sonra da bize VST açısı kaç derecedir diye soruyor. Çok sağlam bir soru. 5 yıldızı hak ediyor ve hadi çözelim. Bir kere katlamada yaşanan olaylardan bahsedelim. Parçalar katlansa da uzunlukları değişmeyecektir. Aynı şekilde buradaki uzunluklarımız da yine değişmeyecektir. Dolayısıyla buradaki 108 derecemiz buradaki açı olacaktır 108. Burada artık bir açıortay var. Aynı şekilde karşıda bir açıortay var. Bu katlamanın zaten özelliği, simetri özelliği. Tamam. Şimdi katlanmış olan açıya isim verelim bak. Buraya alfa diyorum. Buraya alfa diyorum. Tamam. Çok güzel. Alfalarımızı yerleştirdik. Şimdi diğer tarafa geçmem lazım. Ve toplamda bu açıyı bulmam lazım ya. Benim bir de şuradaki açıyı. Evet, buradaki açıyı da bulabilmem gerekiyor. Uzunlukları bir devam ettirelim mi? Ettirelim. Bunları da birbirine eşitledik. Tamam. Artık olay biraz burada dönüyor değil mi? Fark ettin. Burada bir dörtgen var. Bu dörtgende dönüyor. Hatta şunu da fark et. Bunlar da birbirine eşit. Evet. Eşitlik varsa bir ikizkenar üçgen yazmaz mıyız? Değil mi? Bir çizim yaparız. İkizkenar üçgen yazarız. Bir adım yapalım. Ayrı ayrı inceleyeceğim. Bak şimdi 108'i bir tamamlıyorum. Burada bir 72 derece var. 72 karşıya geçiyorum. Burada da bir 108 derecemiz yok mu? Var. 108 derece. Şimdi bir dörtgenimiz var. Bu dörtgende karşılıklı açılar toplamı 180 olduğu için bunun bir ismi var. Evet, bu bir kirişler dörtgenidir. Ve kirişler dörtgeninde artık bu dörtgenin etrafına buraya bir çember çizilebilir. O zaman şöyle bir şey olsun. Şöyle bir şey olsun. Tamam. Şimdi ikizkenar üçgenimi gösteriyorum. Dikkatle incele. İkizkenar üçgenimiz aha da böyle. Burası. Şimdi bu ikizkenar üçgen kirişler dörtgeni, yani çemberimiz ve burada bir ikizkenar üçgenimiz var ya, bunun tepe açısını bulalım hadi.
Buradaki açıyı keşfedebilir miyiz? Tabii ki ederiz. 108'den 2 alfayı çıkartıyorum. Bu açımız artık 108 eksi 2 alfa oldu. Tepe açısı 108 eksi 2 alfa olan ikizkenar üçgende tabandaki açılarımız 36 artı alfa. Aynı şekilde buradaki açımız da yine 36 artı alfa olacaktır. Tamam. Şimdi 108'den 36 artı alfayı çıkarttığımda geriye burada ne kalacaktır? 72 eksi alfa kalacaktır. Şimdi dikkat et. Şurayı siliyorum ve artık kullanacağım elemanı fark etmeni istiyorum. 72 eksi alfa bir yay görüyor. Ve bu yayı gören başka bir açı daha var. O da tam da burada. Fark ettin mi? Aynı yayı gören çevre açılar birbirine eşittir diyorum ve buraya 72 eksi alfa yazıyorum. Aynı yayı gören çevre açılar. Şimdi artık fark ettin herhalde. İkisini eğer toparlarsan aradığın açıya ulaşacaksın. 72 eksi alfa artı 72 sana doğru cevabı verecektir. Umarım fark etmişsindir. Gerçekten kafa bir soruydu. O zaman bir sonraki kafada görüşürüz. Kendine iyi bak.
Arkadaşlar, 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 sakin olun. Size söz veriyorum, kanın pahasına da olsa cami-i şerifi inşa edeceğim.